Şapkalı Çocuk.
Say hadi say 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 say. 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 1 2 3 4 5 5 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 5 5 6 7 8 9 10.
Karpuz adam şip şap şop. Karpuz adam şip şap şop. Çocuklar karpuzu çok sever. Çocuklar karpuzu çok sever.
Say hadi say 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 say. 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 1 2 3 4 5 5 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 5 5 6 7 8 9 10.
Limon adam şip şap şop. Limon adam şip şap şop. Çocuklar limonu çok sever. Çocuklar limonu çok sever.
Say hadi say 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 say. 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 1 2 3 4 5 5 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 5 5 6 7 8 9 10.
Çilek adam şip şap şop. Çilek adam şip şap şop. Çocuklar çileği çok sever. Çocuklar çileği çok sever.
Say hadi say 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 say. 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 1 2 3 4 5 5 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 5 5 6 7 8 9 10.
Karpuz adam şip şap şop. Karpuz adam şip şap şop. Çocuklar karpuzu çok sever. Çocuklar karpuzu çok sever.